Beri aklımızda olan bir şey deneyim, deneyimleyeceğiz. Enginar tatlısı. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bakalım neymiş efendim. Evet. Oturduk efendim. Şimdi enginardan enginar tatlısı yemeye.
Tek olur. Çok güzel bir şey olmuş tabii kullana kullana.
Evet. İşte o nefis tat burada. Bakar mısınız? Şöyle bir şey. Yani hani yeme de yanında yat denilen şeydi. Haydi yiyelim bakalım. Arkadaşlar şöyle bir tadına baktım. Urla'da yenilecekler listesinde kesinlikle bir numaraya Ayşe'de'nin enginar tatlısını koydum. Teşekkürler. Allah'ım bu lezzetleri bize tattırdığın için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, Michelin şişlen anlamam. Karavan Türk'ten üç yıldız aldım. üç yıldız ne demek? Sadece bunu tatmak için Urla'ya, Ayşe'den'e gelinir ve bu muhteşem lezzet denenir. Kesinlikle servis, kalite, lezzet üç yıldız. Karavan Türk üç yıldızını aldı. Evet, işte Ayşe'den böyle bir yerde arkadaşlar. Her mevsim varmış. Yaz kış. Gelin mutlaka deneyimleyin. Evet.